Bulut madenciliği donanım ekipmanlarına fiilen sahip olmadan başka firmaya ait donanımları online olarak kiralayarak blok zinciri tabanlı kripto para birimi elde etme işlemidir. Mining yapmak isteyen kullanıcılar madencilik şirketlerine aylık sözleşme ücreti ödeyerek ASIC Miner ismi verilen ekipmanlarla donatılmış sunucular üzerinden belirli miktarda hash gücü satın alır ve çiftliklere katılırlar. Kazanılan ödülse direkt madenciye aktarılır. Geleneksel kripto madenciliğinde oldukça pahalı bilgisayar donanımları satın almanız ve fiziki olarak barındırmanız gerekir. Ancak bulut madenciliği sayesinde pahalı donanımları satın almanıza gerek olmadan bu hizmeti veren şirketlerden kiralama yoluyla kripto madenciliğine başlayabilirsiniz. Bulut madenciliği yüksek elektrik tüketimine sahip kripto madenciliğinin maliyetini azaltmanın yollarından biridir. Üstelik bakım, arıza gibi oluşabilecek diğer masraflardan da madencilik şirketi tarafından karşılanır. Kripto madenciliğine yeni başlayacaksanız bulut madenciliği sizin için kolay ve kazançlı bir yol olabilir.